Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle FPS boost'tan çok güzel bir texture pack göstereceğim sizlere. Şöyle hızlı şurayı bir toparlayayım. Sabahtan beri video çıkartmaya çalışıyorum. Bir türlü çıkartamadım. Yok o aşağı düşürüyor, yok bu aşağı düşüyor diye. İnşallah bu video çıkacak abi. Şöyle al. Şöyle tamam. Bu arada hemen şöyle hızlı bir seri ortaya gidelim. Tamam arkadaş gitti. Hop, seni şöyle düşürsem ne olur? Bir şey olmaz. Tamam, ilk elimizi aldık şöyle hızlıca. Orada bir şey söyleyeyim mi? Ay, texture pack aşırı hoşuma gitti ha. Ve minnak FPS boostlayan bir texture pack. Hop abicim seni şöyle yakayım ben güzelce. Adam düşmesi için kullanacaktım da. Tamam. O sizden ne ara geldi oğlum? Tamam, düşük FPS oynuyorum. Bütün her şeyi düşürdüm işte, bu kadar FPS falan aldım. Uç artık da git. Ve ilk elimizi aldık. Şimdi ikinci partımıza. İkinci partta karşımıza devam ediyoruz gençler. Hop şöyle lan bir tür ineyim hemen aşağı. Hızlı hızlı. Deminden beri video çıkartmak istiyorum ikinci partı. Bir türlü çıkmıyor gençler. O yüzden biraz sinirliyim. Hop. Şunu alayım. Şunları at. Tamam, güzel oldu. Discord'a gelerek bu texture pack'i indirebilirsiniz. Bence çok güzel bir tatlı bir texture pack'imiz olmuş. Bak sen ya tüm tuşlara geçerek böyle bir kazanmaya mı çalışıyorsun arkadaşım ya? Vallahi öyle hissettim ya. Adam bütün tuşlara basıyor beni öldürebilmek için. Ama bilmiyor ki bizde Carlos gücü var kardeşim. Bak Carlos gücü yıkar. Ve Discord'umu böyle bir aile yapmayı düşünüyorum. Size gelirseniz çok memnun olurum. Yakında yetkili alımları vesaire başlayacak. Uf, o neydi ya? Merhaba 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 merhaba. Sizi hanımefendi beyefendiler aşağı atladı adam. Evet. Hayır. Ne diyor? Buradan kalbimi yolluyorum. Video izliyorsa. Şimdi şunları toplayayım. Güzel yapılı çıktım. Merhaba. Merhaba kardeşciğim. Hop. Hop. Burada bir şey söyleyeyim. Adamı yakmaya çalışırken Güzel abi. Şimdi setimiz gidik. Lan. Lan sakin. Hoş. Köpeğe bak ya. Yavaş. Lan abicim sen inan. İnanmak başarmanın Allah yarısıdır dedim. Allah. Abi ne yaptın sen öyle? GG, ikinci partımızı görüşmek üzere. Videoma like atmayı unutmayın. Discord'uma gelerek de beni mutlu edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.